Hare Krishna, günaydın. Śrimad Bhagavatam okumamıza başlıyoruz. <clears throat> Önce duamızı edelim. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayam Udirayet. Fethetme aracının ta kendisi olan Şrimad Bhagavatam'ı okumadan önce kişi Rabbin şahsı Narayana'ya, en yüce insan Narayana Rishi'ye, öğrenme tanrıçası Sarasvati Anne'ye ve yazar Srila Vyasadeva'ya saygıyla hürmetlerini sunmalıdır. Nashta prayeshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavati uttama shloke bhaktir bhavati naishtiki. Düzenli olarak Bhagavatam sınıflarına katılarak ve saf adanana hizmet ederek kalbe sıkıntı veren her şey neredeyse tümüyle yok olur ve transandantal şarkılarla övülen Tanrı'nın şahsına sevgi hizmeti kesin bir gerçek olarak pekişir. Bu arada hoş geldiniz tekrardan sabah okumamıza. Hemen tekrar Śrimad Bhagavatam okumamızı paylaşıyorum. Evet, şu an ekranlarınızda. Metin 5'ten devam ediyoruz. Sayfa 161'deyiz. 3. bölüme geçmiştik. 1. kanto, 3. bölüm, 5. kıtadan devam ediyoruz. Etannava nanavataranam nidanam bijam avyayam yasyam sham sena yasyam şashena sirciyante devatiryan devatiryan naradaya. <clears throat> Çeviri. Bu suret, yani Purusha'nın ikinci tezahürü, evrendeki çeşitli enkarnasyonların kaynağı ve yok edilemez tohumudur. Bu suretin parçacıkları ve bölümlerinden yarı tanrılar, insanlar ve benzeri farklı canlı varlıklar yaratılır. <clears throat> Açıklama. Mahattattva'da sayısız evrenler yarattıktan sonra Purusha, her birine ikinci Purusha yani Garbhodakashayi Vishnu olarak girdi. Evrende hiçbir dinlenme yeri olmadan sadece karanlık ve uzay olduğunu görünce evrenin yarısını kendi terinden suyla doldurdu ve bu suya uzandı.
Bu suya Garbhodaka denir. Sonra göbeğinden bir lotus çiçeğinin sapı filizlendi ve çiçeğin taç yapraklarında Brahma'nın veya evrensel planın baş mühendisinin doğumu gerçekleşti. Brahma evrenin mühendisi oldu. Rab Vishnu evrenin bakımının sorumluluğunu üstlendi ve Brahma, Prakriti'nin Rajogunası veya doğanın ihtiras halinden yaratıldı ve Vishnu erdem halinin efendisi oldu. Önceden açıklandığı üzere Vishnu tüm hallere aşkın olduğu için daima materyalist eğilimden uzaktır. Brahma'dan sonra cehalet veya karanlık halinden sorumlu Rudra yani Şiva yaratıldı. Şiva, Rabbin iradesiyle tüm yaratılışı yok eder. Bu nedenle üçü de yani Brahma, Vishnu ve Şiva, Garbhodakashayi Vishnu'nun enkarnasyonlarıdır. Brahma'dan Daksha, Marichi, Manu gibi yarı tanrılar ve birçok diğer varlık evrende canlı varlıkları yaratmak için enkarne olurlar. <clears throat> Garbhodakashayi Vishnu, Vedalarda Rabbin binlerce başı vesaire olduğu betimlemeleriyle başlayan Garbhastuti ilahilerinde övülür. Garbhodakashayi Vishnu evrenin Rabbidir. Ve evrende uzanıyor gibi görünse de o daima transandantaldir. Bu da önceden açıklanmıştı. Garbhodakashayi Vishnu'nun tam yayılımı olan Vishnu, evrensel yaşamın süper ruhudur ve o evrenin bakıcısı veya Kshirodakashayi Vishnu olarak bilinir. <clears throat> Orijinal Purusha'nın üç çehresi böylelikle anlaşılır ve evrendeki tüm enkarnasyonlar Kshirodakashayi Vishnu'nun yayılımlarıdır. Farklı bin yıllarda farklı enkarnasyonlar vardır ve Matsya, Kurma, Varaha, Rama, Nrsimha, Vamana gibi bazılarının çok ön planda olmasına rağmen onlar sayısızdırlar. Bunlara Lila enkarnasyonları denir. Sonra farklı maddi doğaların sorumluluğunu üstlenen Brahma, Vishnu ve Şiva yani Rudra gibi niteliksel enkarnasyonlar vardır.
Rab Vishnu, Tanrı'nın şahsından farksızdır. Rab Shiva, Tanrı'nın şahsı ile canlı varlıklar olan jivalar arasında marjinal bir pozisyondadır. Brahma daima jiva tattvadır. En dindar canlı varlık veya Rabbin en büyük adananı, Rabbin yaratılış gücüyle yetkilendirilir <clears throat> ve ona Brahma denir. Onun gücü değerli taş ve mücevherlerden yansıyan güneşin gücü gibidir. Brahma, görevinin sorumluluğunu üstlenecek bu tür bir canlı varlık olmadığında Rabbin kendisi Brahma olur ve görevi üstlenir. Rab Shiva sıradan bir canlı varlık değildir. O Rabbin tam yayılımıdır. Ama Rab Shiva maddi doğayla temas halinde olduğu için Rab Vishnu ile tam olarak aynı transandantal pozisyonda değildir. Fark süt ve lor arasındaki fark gibidir. Lor sütten başka bir şey değildir. Buna karşın süt yerine kullanılamaz. Sonraki enkarnasyonlar manulardır. Brahma'nın yaşamının bir günlük süresinde bizim güneş yılımızda 4 milyar 300 bin, 4 milyon 300 bin çarpı 1000 yıl olarak hesaplanıyor. <clears throat> Ve böylece 14 manu var. Bu yüzden Brahma'nın bir ayında 420 manu ve Brahma'nın bir yılında 5040 manu vardır. Brahma kendi zamanına göre 100 yıl yaşar ve bu yüzden <clears throat> Brahma'nın yaşam süresinde 5040 çarpı 100 veya 504 bin manu vardır. Her birinde bir Brahma olmak üzere sayısız evren vardır. Hepsi Purusha'nın nefes alma süresinde yaratılır ve yok edilir. Bu yüzden Purusha'nın bir nefesi süresinde kaç milyon manu olduğunu kişi sadece hayal edebilir. Bu evrende ünlü olan manular aşağıdakilerdir. Svayambhuva Manu olarak Yagya, Svarochisha Manu olarak Vipu, Uttama Manu olarak Satya Sena, Tamasa Manu olarak Hari, Raivata Manu olarak Vaikunta, Çakshusha Manu olarak Ajita, Vaivasvata Manu olarak Vamana, şimdiki çağ Vaivasvata Manu dönemidir.
Savarni Manu olarak Sarvabhauma, Daksha Savarni Manu olarak Rishabha, Brahma Savarni Manu olarak Vishvaksena, Darva Savarni Manu olarak Dharma Setu, Rudra Savarni Manu olarak Sudama, Deva Savarni Manu olarak Yogeshvara ve Indra Savarni Manu olarak Birhadbanu. Bunlar yukarıda belirtildiği gibi 4 milyar 300 milyon güneş yılını kapsayan 14 Manu'dan oluşan bir grubun isimleridir. 4 trilyon 300 milyar. 4 trilyon 300 milyar güneş yılını kapsayan 14 Manu'dan oluşan bir grubun isimleridir. Sonra Yuga avatarlar veya 1000 yıl enkarnasyonları vardır. Yugalar Satya Yuga, Treta Yuga, Dvapara Yuga ve Kali Yuga olarak bilinir. Her yuganın enkarnasyonu farklı bir renktedir. Renkler beyaz, kırmızı, siyah ve sarıdır. Dvapara Yuga'da Rab Krishna siyah renkte ortaya çıktı ve Kali Yuga'da Rab Chaitanya sarı renkte ortaya çıktı. Şurada 4 milyar 300 milyon bin milyon, evet 4 milyar 300 milyon güneş yılı. Onu bir bakacağım, emin olamadım. Sonuç olarak kutsal metinlerde Rabbin tüm enkarnasyonlarının bahsi geçer. Bir sahtekarın enkarnasyon olmasına olanak yoktur. Çünkü bir enkarnasyonun şastralarda bahsinin geçmesi gerekir. Bir enkarnasyon kendisini Rabbin enkarnasyonu olarak beyan etmez. Büyük bilgeler kutsal metinlerde bahsi geçen belirtilere göre fikir birliğine varırlar. Enkarnasyonun özellikleri ve yerine getirmesi gereken belli misyon kutsal metinlerde dile getirilir. Direkt enkarnasyonlar dışında sayısız yetkilendirilmiş enkarnasyon vardır. Onlar da kutsal metinlerde ifade edilir. Bu tür enkarnasyonlar hem direkt hem de dolaylı olarak yetkilendirilir. Direkt olarak yetkilendirildiklerinde onlara enkarnasyonlar denir. Ama dolaylı olarak yetkilendirildiklerinde onlara vibhutiler denir. Direkt olarak yetkilendirilen enkarnasyonlar Kumaralar, Narada, Pirtu, Shesha, Ananta ve benzerleridir. Vibhutiler söz konusu olduğunda onlar Bhagavad Gita'da Vibhuti Yoga bölümünde çok açık bir şekilde tanımlanır. Ve tüm bu farklı tür enkarnasyonlar için kaynak Garbhodakashayi Garbhodakashayi Vishnu'dur. Metin 6. Sa eva paratamam deva kaumaram sargam ashrita chachara dushcharam brahma brahmacharyam akanditam. Çeviri. Her şeyden önce yaratılışın başlangıcında Brahma'nın bekaret yemini edip mutlak gerçeğin farkındalığına varmak için zorlu çilelere katlanan dört bekar oğlu vardı. Yani Kumaralar. Açıklama. Maddi alem belli sürelerde yaratılır, sürdürülür ve tekrar yok edilir. Dolayısıyla yaratılıştaki canlı varlıkların babası Brahman'ın türüne göre farklı isimleri vardır. Yukarıda bahsi geçtiği gibi Kumaralar maddi alemin Kaumara yaratılışında ortaya çıktılar ve bize Brahman farkındalığı sürecini öğretmek için bekar olarak çeşitli disiplinlerin faaliyetleriyle meşgul oldular. Kumaralar yetkilendirilmiş enkarnasyonlardır ve çeşitli disiplinlerin faaliyetleriyle meşgul olmadan önce hepsi vasıflı Brahmanalar oldular. Bu örnek kişinin sadece doğum yoluyla değil, önce vasıf olarak da Brahmana nitelikleri kazanması gerektiğini önerir ve kişi bundan sonra Brahman farkındalığı sürecini geçirebilir. Metin 7. Dvitiyam tu bhavayasya rasatala mahim udrarishyan upadatta yagnesha saukaram vapu. Çeviri. Tüm sunuların yüce keyif alanı domuz yani ikinci enkarnasyonunu kabul etti ve dünyanın iyiliği için dünyayı evrenin alt bölgelerinden yukarı kaldırdı. Açıklama. Burada işaret edilen şudur ki Tanrı'nın şahsının her bir enkarnasyonu için onun gerçekleştirdiği özel amaç da dile getirilir. Belli bir amacı olmayan hiçbir enkarnasyon olamaz ve bu tür amaçlar daima sıra dışıdır. Onları herhangi bir canlı varlığın gerçekleştirmesi olanaksızdır. Domuz enkarnasyonunun dünyayı Plüton'un kirli madde bölgesinden çıkarması gerekiyordu. Bir şeyi kirli bir yerden almak domuz tarafından yapılır ve tümüyle güçlü Tanrı'nın şahsı bu mucizeyi dünyayı böylesine kirli bir yere saklamış olan Asuralara sergiledi.
Tanrı'nın şahsı için imkansız olan hiçbir şey yoktur. Ve o, bir domuzun rolünü oynamasına rağmen adananları daima aşkınlıkta kalan ona ibadet eder. Metin 8. Tirtiyam Rishi Sargambayi Devarshitvam Upetyasa Tantram Satvatam Achasta Naishkarmiyam Karmanam Yatah. Çeviri. Rishiler milenyumunda Tanrı'nın şahsı, yarı tanrılar arasında büyük bir bilge olan Devarshi Narada suretinde üçüncü yetkilendirilmiş enkarnasyonunu kabul etti. Adanma hizmetiyle ilgili olan ve meyvesel olmayan faaliyetlere ilham veren Vedaların açıklamalarını topladı. Açıklama. Tanrı'nın şahsının yetkilendirilmiş enkarnasyonu olan Büyük Rishi Narada, evrenin her bir köşesine adanma hizmeti yayar. Evrenin her bir köşesinden ve farklı gezegenlerden ve biyolojik yaşam türlerinden gelen Rabbin tüm büyük adananları onun öğrencileridir. Şrimad Bhagavatam'ı derleyen Srila Vyasadeva da onun öğrencilerinden biridir. Narada, Vedaların özellikle Rabbin adanma hizmeti için olan sunumu Narada Pancharatra'nın yazarıdır. Bu Narada Pancharatra, karmilere veya meyvesel faaliyet işçilerine meyvesel çalışma esaretinden kurtulmayı nasıl başaracaklarını öğretir. Koşullu ruhlar çoğunlukla meyvesel çalışmalara çekim duyarlar. Çünkü alınlarının teriyle yaşamdan keyif almak isterler. Tüm evrende yaşamın tüm türleri meyvesel faaliyet işçileriyle doludur. Meyvesel faaliyetler her türlü ekonomik gelişme planını içerir. Ama doğa kanunları her etkinin kendi sonuçsal tepkisi olduğunu ve işi yapanın ister iyi ister kötü olsun bu tür tepkilerle bağlandığını temin eder. İyi işin reaksiyonu göreceli maddi zenginlik, kötü işin reaksiyonu ise göreceli maddi ızdıraptır. Ama ister sözde mutluluk olsun, ister sözde ızdırap, maddi şartlar nihai olarak daima yalnızca ızdırap anlamına gelir. Budala materyalistlerin koşullanmamış durumda nasıl ebedi mutluluk elde edecekleri hakkında hiçbir bilgileri yoktur. Shri Narada, bu budala meyvesel faaliyet işçilerine mutluluk gerçeğinin nasıl farkına varacakları konusunda bilgi verir.
Dünyanın hastalıklı insanına kişinin şu anki meşgalesinin kişiyi nasıl spiritüel özgürlük yoluna yönlendirebileceği talimatını verir. Doktor, hastasının bir süt ürününden kaynaklanan hazımsızlık rahatsızlığı için onu lor şeklinde işlenmiş süt alması için yönlendirir. Dolayısıyla hastalığın kaynağı ve tedavisi aynı olabilir. Ama hastalık Narada gibi uzman bir doktor tarafından tedavi edilmelidir. Bhagavad Gita, kişinin çalışmasının meyveleriyle Rab'be hizmet etmesi çözümünü verir. Bu insanı Naishkarmiya veya özgürlük yoluna yönlendirir. Metin 9. Turiya Dharma Kala Sarge Nara Narayana Vrishi Bhutvatma Bhutvatmo Pasha Mopetam Akarottushcharam Tapa. Çevirin. Dördüncü enkarnasyonunda Rab, Kral Dharma'nın ikiz oğulları Nara ve Narayana oldu. Böylece o, duyularını kontrol etmek için zorlu ve örnek teşkil eden kefaretlere katlandı. Açıklama. Kral Rishapa'nın oğullarına öğüt verdiği gibi, aşkın olanın farkındalığı için tapasya veya gönüllü kefaret insanın tek görevidir. Bu Rabbin kendisi tarafından bize örnek teşkil edecek şekilde böyle uygulanmıştır. Rab, unutkan ruhlara karşı çok müşfiktir. Bu nedenle bütün koşullu ruhları Tanrı'ya geri çağırmak için kendisi gelir ve geride gerekli talimatları bırakır. Ayrıca temsilcisi olarak kendi iyi oğullarını da yollar. Yakın zamanda Rab Chaitanya'da herkesin hafızası dahilinde aynı nedenle ortaya çıktı. Bu demir endüstrisi çağında düşmüş ruhlara özel lütuf göstermek için Narayana enkarnasyonuna Himalayalar bölgesinde Badri Narayana'da bir dakika. Bu demir endüstrisi çağında düşmüş ruhlara özel lütuf göstermek için Rab Chaitanya'da ortaya çıktı. Narayana enkarnasyonuna Himalayalar bölgesindeki Badri Narayana'da hala ibadet edilir. Metin 10. Panchamah Kapilonama Siddheshah Kala Viplutam Provacha Suraye Sankyam Tattva Grama Vinirnayam.
Çeviri. Rab Kapila adındaki 5. enkarnasyon, kusursuz varlıklar arasında en önde gelendir. Asuri Brahmana'ya yaratıcı elementler ve metafizik konusunda açıklamalar yaptı. Çünkü bu bilgi zaman içinde kaybolmuştu. Açıklama. Yaratıcı elementlerin hepsinin toplamı 24'tür. Her biri Sankhya felsefe sisteminde açıkça anlatılır. Sankhya felsefesi Avrupalı alimlerce genellikle metafizik olarak tanımlanır. Sankhya'nın etimolojik anlamı maddi elementlerin analiziyle net bir şekilde açıklayan şey demektir. Bu ilk kez burada enkarnasyonlar sırasında 5. olduğu söylenen Rab Kapila tarafından yapıldı. Metin 11. Shastam atrer apatyatvam virtah prapto nasuyaya anvikshikim alarkaya prahlada dipya uchivan. Çeviri. Purusha'nın 6. enkarnasyonu Bilge Atri'nin oğluydu. Bir enkarnasyon için dua eden Anusuya'nın rahminden doğdu. Transandantal konularda Alarka, Prahlada ve diğerlerine Yadu, Hayyaya vesaire ye konuştu. Açıklama. Rab kendisini Rishi Atri ve Anasuya'nın oğulları Dattatreya olarak enkarne etti. Rabbin enkarnasyonu olarak Dattareya'nın doğumu, adanmış eşinin hikayesiyle bağlantılı olarak Brahmanda Purana'da anlatılır. Orada Rishi Atri'nin eşi Anasuya'nın Brahma, Vishnu ve Şiva önünde şöyle dua ettiği söylenir. Rablerim, eğer benden memnunsanız ve eğer sizden bir lütuf rica etmemi isterseniz, o zaman dua ediyorum ki benim oğlum olmak üzere bir araya gelin. Bu Rabler tarafından kabul edildi ve Dattatreya olarak Rab, Ruhcan'ın felsefesini özellikle Alarka, Prahlada, Yadu, Haihaya ve diğerlerine açıkladı. Metin 12. Tata Saptama Akutyam Rucheryagyo Baya Jayata Sayamadyai Suraganair Apatsvayam Bhuvantaram.
Çeviri. 7. enkarnasyon Prajapati Ruchi ve eşi Akuti'nin oğlu Yagya'ydı. O, Svayambhuva Manu'nun değiştiği dönemi kontrol etti ve oğlu Yama gibi yarı tanrılar ona yardımcı oldular. Açıklama. Maddi dünyanın kurallarını korumak üzere yarı tanrılar tarafından işgal edilen idari görevler son derece yükselmiş dindar canlı varlıklara sunulur. Bu tür dindar canlı varlıklar az bulunduğu zaman Rab kendisini Brahma, Prajapati, Indra ve benzeri yarı tanrılar olarak enkarne eder ve kontrolü ele alır. Svayambhuva Manu döneminde, şimdiki dönem Vaivasvata Manu'ya aittir. Svayambhuva Manu döneminde Indraloka yani cennet gezegeni Kral Indra'nın görevini almaya uygun canlı varlık yoktu. O dönem Rabbin kendisi Indra oldu. Yama gibi oğulları ve diğer yarı tanrıların yardımıyla Rab Yagya evrensel işlerin idaresine hükmetti. Hare Krishna. Metin 13'ten devam edeceğiz yarın. Sayfa 170'teyiz. Çok güzel konular. Biraz dediğim gibi <clears throat> anlamak ve idrak etmek zor olabilir. Ama zamanla olacak. Bu bilgilerin hepsini öğrenip hatırlamamız mümkün değil. Ama burada en önemli olan şey bu bilgileri duymak. Duymak bizim için çok çok önemli ve en önemli hizmet. Bugün de bu duyduğumuz bilgilerin bizim hayatımızda önemli ve güzel kararlar almamızda bilincimizi güzel bir şekilde yönlendirmesini diliyorum. Ve katılıp dinlediğiniz için, katılamayıp dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hare Krishna. Yarın görüşmek üzere.